Baston bizim emektar, yol arkadaşımız, beyaz bayrağımız.
Beyaz bastonla engelleri, mesafeleri aş, güvenle hedefine ulaş.
Çarpmak bizim ahımız, ondan doğar vahımız. Biz çarpmaktan korkmayız, baston bizim şahımız.
Acısıyla, tatlısıyla hayatımıza bastonumuzla yön veriyoruz.
Çarpmaktan korkmayız, baston bizim şahımız. Eyvallah baston eyvallah, körler geliyor maşallah. Eyvallah baston eyvallah, körler geliyor maşallah.
Neden tek başına sokağa çıktın? Senin sahibin yok mu? Sahibim elimde. İşte beyaz baston.
Bastonu dörde katladım, otobüse atladım. Şoför bilet sorunca bastonu havada salladım. Şoför bilet sorunca bastonu havada salladım.
Bağımsızlığımı ve özgüvenimi bastonumla kazandım.
Eyvallah baston eyvallah, körler geliyor maşallah. Eyvallah baston eyvallah, körler geliyor maşallah.
Sokağa beyaz bastonunla çık, ön yargıları yık.
Bastonlar belimizde, türküler dilimizde. Biz engel tanımayız, baston var elimizde. Biz engel tanımayız, baston var elimizde.
Güvenli ve özgür sokaklar istiyoruz.
Eyvallah baston eyvallah, körler geliyor maşallah. Eyvallah baston eyvallah, körler geliyor maşallah.
Beyaz bastonunuza sahip çıkın.
Beyaz bastonunuza sahip çıkın.